Berberler de kapalı. Tam üstüne attım vallahi.
Levrek peşinden geldi.
Aldım, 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 aldım. <laughs> Aa, bu değişik bir şey. Levrek. <laughs> Levrek. Dur, dur, dur. Levrek ısırdı. Levrek. Şöyle bir resmini çekeyim dur. Allah canını almasın. Bu kefali ayırıyorum. Yine gel. Aldım, aldım. <laughs> Evet. Usami. Evet. Haydi. Evet beyler. Blue Blue'yla batan güneşe karşı levrek arayacağız. Bakalım ne çıkacak. Bir şey çıkacağı kesin de. O şuralarda bir şeyler oynuyor ya. Ne onlar öyle oynayan? Vallahi bir şeyler oynuyor. Hadi bakalım bir deneyelim şöyle.
Haydi şöyle batan güneşe fırlat. Batan güneşe fırlat. Tabana indir abi. Hanımlar beyler, tabana indiriyoruz, bekliyoruz. Çok derin değil. Şu an gördüğünüz gibi su belimde şöyle. Şöyle. Evet. Sonra vura vura çekiyoruz. Levrek varsa ısırıyor. Yoksa ne bulursa geliyor. Blue blue. Ne bulursa alıp geliyor abi. Evet. Aldı bıraktı. Aldı mı? Yok, aldı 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 aldı. Gel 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 gel. Kesin gene yaladerma. Hu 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 hu. Gidişe bakın gidişe. <laughs> Dur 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 bebeğim dur. Dur. Görüyorsunuz mu? Bayılıyorlar. Biraz hız istiyor işte. Vın. Evet, biraz hız istiyor. Yaladermalar biraz hız istiyor. Evet. Haydi bakayım. Evet, aldı. Aldı. <laughs> Hu. Vay! <laughs> Vay! <laughs> Fikret abi. <laughs> Vay! <laughs> Oo! Bayağı büyüdü ha. <laughs> Yok ya, yaladerma işte o dediğin. <laughs> Şuna bakın. Hadi güle güle. <laughs> Hadi. Evet. Allah Allah. Vallahi buraya yaladerma yapıyor. Biraz tutayım. Gel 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 gel. Wow! <laughs> Tam buldum ben eğlencemi ya. Hadi güle güle. <laughs> Evet. Tabana indiriyoruz, vurmaya başlıyoruz abi. Heh.
Hadi be. Vurdu vurdu, aldı aldı aldı. <laughs> Deli gibiler. Deli gibiler. <laughs> Çılgın. Dur. Dur dedim sana. Deli gibiler. <laughs> Hadi. <laughs> Çok eğlenceli. Yaladermalar da iyi aksiyon yapıyor ha. Evet. Yaladerma geldiği zaman beyler artık çatal da gelmiş olması lazım. Çünkü ikisi bir geliyor. Bundan sonra çatalı da kovalayabiliriz. Evet aldı. Uuu, ay, ay. Şuna... <laughs> Bu da büyük balık. <laughs> Bu da güzel balık. Bu da güzel balık. Uuu. Ah. <laughs> Paket olmuş. Paket olmuş, yanında gezme diyorum Blue Blue'nun sana. Hain. <laughs> Hadi. Şşt. Vın. Uuu, benden tarafa kaçtı. Allah manyakları. Allah'ın manyakları. Vallahi L R F keyfini Blue Blue'yla yaşamanız için her şey müsait. Vuruyoruz, bekliyoruz, vuruyoruz. Vuruyoruz. Amerikan başkanı da dahil herkese haber verin. Yaladermalar tarafından kaçırıldım. Evet, evet. Dayanamıyor yaladermalar. <laughs> Gel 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 gel. Gel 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 gel. Onlar da yaledermadır Fikret abi. Yaladerma basmış memleketi. Dur. Dur şuna bak, her taraf yaladerma. <laughs> Hadi. Allah Allah. Geliyorum, dur biraz yala şöyle on on beş tane tutayım. Oo, aldı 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 aldı. Aldı, yapma. Yapma dedim.
Tam kudurdular akşamüstü. Her taraf balık. Yapma. <laughs> Evet. Yap. Yap, yap. Uh, elim, elim ayağımı yaptım. Elime oturdu yine beyler. Ah. Dur. Evet, hadi. Hadi gide gide. Deniz mükemmel.
Ah. Ladies and gentlemen, that's enough for today diyorum. Bugünlük bu kadar yeter diyorum. Elim ayağım tutmaz oldu artık.
Ah. Allah'a emanet olun. Vay. Gören de balık tuttum zanneder. Yok abi, levrek yok. Bu ara bir levrekte sıkıntı var.